Çok kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Değerli takipçilerimiz, yepyeni bir video haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak videolarımızın altına nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Kıymetli takipçilerimiz, Cumhurbaşkanı Erdoğan Kırgızistan'a bir çağrıda bulundu. Kırgızistan'dan Kazakistan'a askeri yardım geldi. Kırgızistan Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü Barış kapsamında Kazakistan Devleti'ne yüz elli asker, sekiz zırhlı araç, malzeme taşıyan on bir araç gönderdi. Kırgızistan Cumhurbaşkanlığı Basın Merkezi tarafından yapılan açıklamada Cumhurbaşkanı Caparov'un ülkesinin Kazakistan'da Kolektif Güvenlik Anlaşması Barış Gücü'nün faaliyetlerine katılmak amacıyla asker göndermesinin yolunu açmış kararnameyi imzaladığını bütün dünyaya duyurdu. Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre de Kant şehrinde bulunmuş Birleşik Rusya Askeri Hava Üssü'nden Kazakistan'a yüz elli asker, sekiz zırhlı araç, on bir araç gönderdi. Kırgız Barış Gücü askerlerinin arasında deneyimli subayların, sözleşmeli askerlerin bulunduğunu ifade eden Cumhurbaşkanı, personelin görevi komşu devletin özellikle önemli stratejik tesislerini korumak amacıyla savunma olacaktır. Genel Kurul bugün itibariyle Kırgızistan'ın Kazakistan'a asker göndermesinin yolunu açan tezkereyi kabul etmiştir diyerek konuştu. Sokak olaylarına dönüşen gösterilerde güvenlik güçleriyle protestocular arasında çatışmalar yaşandı. Polis araçlarıyla beraber askeri araçları ateşe veren, devlet binasına giren protestoculara güvenlik güçleri müdahale etti. Değerli izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. İlerleyen saatlerde buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.